Favori zenginim.
Bugün kızlarıma minik penguenler yapıyorum. Yaban mersinini gösterdiğim
Abla cerrah herhalde. Matmazel çalıyor sanki piyanoyu.
yerini sıkıyorum. Biraz daha farklı kesip kafalarını krem peynirle dolduruyorum. Gözlerini
Abla kızların çok şanslı, benim annem sabah servise yetişeyim diye haşlanmış yumurtanın hepsini ağzıma tıkıyor.
çörek otundan, ağzını ve ayakları havuçtan yaptım. Kollarını da krem peyniri yardımıyla
Biz de soğana yumruk atıp yiyoruz.
yapıştırıyorum. Birkaç tane farklı şekilde yaptıktan sonra kızımla beraber onlara isimler takarak tabağımı süslemeye başlıyorum.
Kızımla beraber isimlerini koyup sonra onları yedik.
Streç filmin içine krem peynirini doldurup buzdolabında birazcık bekletip şekil vermeye başladım. Çok yakışacağını düşündüğüm
Abla belki ustalar da severdi. Avakado yoksa biz de yokuz.
krakerleri koydum ama siz dilerseniz pankek de yapabilirsiniz. Bana göre normalde yedikleri şeyleri
Penguenler neden mutlu? Ben bunları yiyemezdim, acayip güzel.
özenle sunmak, herhangi bir oyuncak almaktan çok daha fazla mutlu ediyor.